Merhaba. Sanıyorum ki özgüvenle ilgili birazcık bir probleminin olduğunu düşünüyorsun. Ya da belki bir arkadaşının öyle bir problemi olabilir. Özgüven aslında kasa benzer. Tamam, gerçekten kasa benzer. Özgüven aslında çalıştıkça ilerletebileceğiniz bir yetenek. Toplumun baskısı, insanların sana sen bunu yapamazsın, sen şöylesin, sen böylesin, kendini o kadar yüksekte düşünme, sen kimsin ki gibi konuşmaları bizi bir şekilde böyle kafamıza böyle kelimeler giriyor, buradan böyle gözlerimizden çıkıyor, o da işte bize ne oluyor? Hayata bakış açımızı etkiliyor. İnsanoğlu olumlu olaylar yaşamaya başladığı zaman daha çok özgüveni geliyor ve diyor ki bilinçaltında ben zaten daha önceki sınavlarda başarılıydım. Daha önceki kilo verme denememde başarılıydım. Zaten şu ana kadar beş kilo verdim. Zaten şu ana kadar beş kilometre koşuyordum. Yine aynı zamanda beş kilometre koşmak istediğin zaman koşarsın. Çünkü bilirsin ki daha önceden ben koştum. Yani şunu demeye çalışıyorum. Özgüven seni daha önceden yaşadığın olumlu olaylarla da alakalı. Ve aynı zamanda tabii ki olumsuz olaylarla da alakalı. Yani sen kötü olaylar yaşıyorsan bir şekilde özgüvenin sarsılmaya başlıyor. Ve diyorsun ki yine eskisi gibi olacak, yine başarısız olacağım. Aslında şöyle. Evet, belki daha önceki başarısızlıklarımızı silemeyiz. Ancak beynimiz ve zihnimiz öyle bir çalışıyor ki hafızamıza yeni bilgiler eklemek mümkün. Ve yeni bilgiler, yeni olaylar, daha güzel olaylar yüklediğimiz zaman sonucunda kötü yaşadığımız olaylar daha altta kalacağı için özgüvenimizi de çok daha iyi bir şekilde geliştirebiliriz. Şu anda en iyi yapabileceğiniz şey ailenizin sizi desteklediğinden emin olmak. Biliyorum bu herkes için, her aile için geçerli olmayabiliyor, evet. Ama merak etme, arkadaşlarını yapabilirsin belki. Çevrendeki arkadaşlarının da sana gerçekten bir şeyler katan, özgüveni yüksek, özgüvenini biraz daha bir ileriye götürmende yardımcı olabilecek, seni destekleyici, seni yargılamadan kabul edecek arkadaşlarını bulundurmaya çalışmalısın. Yani bir şekilde çevrende bulunan arkadaşların da gerçekten senin özgüveninde çok çok etkili olacağını biliyorum. Şahsen benim de zamanında sırf bu arkadaşlardan dolayı özgüvende sarsılma dönemlerim de oldu. Ancak aslında insan şunu anladığı zaman hayatı bambaşka bir noktaya gelebiliyor. Mesela sana diyorlar diyelim, sen başarısızsın, sen şöylesin, sen böylesin.
Onların aslında kendi bir fikri bu. Sadece bir fikir. Öyle değil mi? Evet. Yani onların aslında kendi bir fikri var. Öyle bir fikri var ki sadece kendileriyle ilgili değil, başkalarına da dağıtabilecek fazlasıyla fikirleri var. Peki ya sen? Acaba sen sadece başkalarının sana söylediği o fikirleri yargılamadan olduğu gibi kabul mü ediyorsun? Sonuçta başkası öyle diyorsa öyledir herhalde mi diyorsun? Yoksa evet, herkesin kendisine ait bir fikri var. Herkesi kendimi beğendirmem mümkün değil. Bu benim hayatım ve insanlar, çevremdekiler sadece beş dakika konuşup geçerler. Ancak ben kendi düşüncelerimden mesulüm. Kendi hayatımı kendim kurabilirim. Ben eğer bir şeyi yapmayı düşünüyorsam, yapabileceğimi düşünüyorsam elbette ki yapabilirim. Mi diyorsun? Aslında bence sorunun cevabını biliyorsun ve özgüven problemlerindeki en büyük neden ise kişinin birey duygusunun eksikliğiydi aslında. Aynı zamanda bunu çok danışanlarıma da söylüyorum. Genelde kişiler kendi düşüncelerini dinlemiyorlar. Kendi seslerini, kendi o içindeki seslerini duymaktan çekiniyorlar. Ya zaten çevremdeki herkes aynı şeyi söylüyor, o zaman doğrudur diye bir yanılgıya kapılıyoruz. Ki bu çok doğal. Seni çok iyi anlayabiliyorum. Belki evden çıkmadan önce kıyafetlerini çekip arkadaşınla paylaşıyorsundur. Veya her gün dışarı çıktığın zaman nasıl sence olmuş mu? Nasıl görünüyorum? Sence güzel miyim? Sence bunu almalı mıyım? Sence bunu yapmalı mıyım? Sence bu işe başvurmalı mıyım? Sence zor mudur? Sence yapabilir miyim? Bunlar aslında bunların bütün soruların cevabı kendinde saklı. Sen başka bir kişinin fikrini sorduğun zaman aslında onun kendisiyle ilgili düşüncesini sormuş oluyorsun. O da kendi yapabilitesine göre sana bir cevap veriyor veya kendi düşüncesine göre, yaşadığı şeylere göre sana bir cevap vermiş oluyor. Ancak senin gerçekten bir birey olmak istiyorsan kendine değer veriyor ve kendi düşüncelerini dinleyebiliyor olman lazım. Kendinin neyi sevip neyi sevmediğini biliyor olman lazım. Özgüvenin en büyük temeli de bu zaten, bir birey olmak. Benim düşüncelerim önemli ve ben bireyim. Hayatımı istediğim yönde ilerletme yetkisine ve gücüne sahibim diyebilmek.
Biliyorum belki bunu söylemek senin için çok zor olabilir. Belki inanmak ve bunu düşünmek bile çok zor olabilir. O zaman hiç çekinme, gerçekten benimle bu duygularını paylaşabilirsin. Bana mail atabilirsin, benden destek alabilirsin. Sana yardımcı olmayı gerçekten çok isterim. Seninle samimi bir şekilde bu konuların üzerinden geçmeyi, o özgüvenini yerine getirmeyi çok isterim. Aynı zamanda bu platformu da kullanabilirsin. Seninle aynı durumda olan bir sürü insanla bu platform ve bu yorumlar kısmında tanışabilirsin belki diye düşünüyorum. Tabii eğer yorum bırakmazsan bunları kimse bilemez. Hatta hatta sana şundan bahsedeyim. Diyelim yurt dışına çıkmak istiyorsun. Yurt dışına çıkmak senin için ilk önce bir hayaldir. Çünkü çevrende yurt dışına çıkan, yurt dışında okuyan başka birisi yoktur belki. Belki o şehirden ayrılan başka birisi de yoktur. Ve dolayısıyla senin için bir hayaldir. Sadece hayal. İnanmazsın, sadece düşlersin. Ancak bunun bir sonraki adımı, bakarsın çevrendeki insanlar da yurt dışına gidiyor. O zaman bu düşünce bir inanca dönüşmeye başlayabilir. Ve aslında şöyle oluyor, çünkü olumlu olaylar yaşadığın zaman, olumlu şeyler gördüğün zaman, bunu do- yani hayallerini doğrulayan nitelikte bir şeyler gördüğün zaman çevrende inanmaya başlayabiliyorsun. Evet, yani o da yapmış, o zaman ben de inan- yapabilirim, yani inanıyorsun sonuçta, evet. Daha sonradan ancak inanmayı bilmek, bilmeye çevirmemiz lazım. İşte bil, bildiğin zaman, yani bir şey yapabileceğini bildiğin zaman, o zaman kimse seni tutamıyor. O zaman işte özgüvenin tavan yapmaya başlıyor. Gerçekten de böyle. Bilmek aslında şundan geliyor. Ne demiştik? İlk önce bir hayaldi, sonra inanmak. İnanmaktan sonra sen bir şekilde bir aktif olarak denemeye başlıyorsun. Mesela okullara başvuruyorsun, iş ilanlarına bakıyorsun yurt dışında. Değil mi? Yurt dışından bahsediyoruz ya. Sonra bakıyorsun, aa evet ya, olumlu sonuçlar da dönmeye başlıyor. Ve yurt dışına gidiyorsun. Gittim, burada okudum. Bundan sonra başka bir ülkeye gitmek istediğinde o artık hayal olmuyor. O artık yapabildiğini ve yapabileceğini bilmek olmaya başlıyor. Yani biliyorsun. Ben evet buraya geldim. Oraya da gidebilirim. Çok netleşiyor yani farkındaysan. Ve aslında özgüven tam da bu. Yani özgüven kas gibi dedim ya. Tam da bu. Yani ilk önce biraz bir geliştirmek lazım. İlk önce bir inanç, daha sonra olumlu sonuçlar görmek, daha sonra bir şeyleri gerçekleştirmeye başladığın zaman bilmek.
Yapabildiğini bilmek, kendinden emin olmak. Neler yapabileceğini, kapasiteni bilmek. Umarım bu video sana yardımcı olmuştur. Biliyorum belki biraz uzun olmuş olabilir ama sana bunu derince, detaylıca açıklamak istedim. Aslında seninle paylaşacağım daha fazla şeyler de var. Eğer istersen özgüvenle ilgili daha sonra daha farklı bir videoda çekebilirim. Eğer kanalımıza, ailemize abone değilsen lütfen abone olmayı unutma. Bu benim için gerçekten çok değerli. Bir aile kuruyoruz burada. Ve aynı zamanda bana mail adresimden ulaşabilirsin. Özgüvenle ilgili problemlerin varsa veya aynı zamanda senin değil ama belki arkadaşlarının varsa bu videoyu onlarla paylaşabilirsin. Veya benim mailimi de onlarla paylaşırsan benimle kontağa geçmiş olurlar. Şimdilik kendine çok iyi bak. Umarım çok yararlı olmuştur bu video tekrardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.